Ama şöyle de bir şey var. Yani ne derece doğrudur bilmiyorum ama genelde T S K ile ilgili konuşulurken e, T S K'nın e, alımında, yani işte öğrenciden e, personel alımında e, genelde orta sınıf ve orta alt sınıf ailelerin çocuklarının e, T S K'ya geldiği söylenir.
Personel alımında.
Bu, bu, bu tarz e, bir iki çalışmaya da rastladım. E, buna rağmen yani mesela işte ne bileyim Sivas'ın bilmem ne köyünden bilmem ne kasabasından çıkan herhangi bir asker ne oluyor da buna kendisini Batı'ya, Amerika'ya, İsrail'e daha yakın hissedip Türk toplumunu yönetilmesi gereken e, ve kendi statüsüne ulaşamayan insan olarak görebiliyor?
Hı hı.
Ne, ne oluyor burada? Bu, bu süreç nasıl işliyor?
Şimdi bir kere biz şu an askeri liseler yok. Halbuki önceden askeri ortaokullar bile vardı.
Hı hı.
Yani on bir on iki yaşındaki çocukları alıyorlar. Alıyorsunuz ve yetiştiriyorsunuz. Sonra askeri lisede yetiştiriyorsunuz. sekiz yıl. sekiz yıllık eğitimlerini bir de harp okulunda yerseniz on iki seneye yakın. Burada ciddi bir beyin yıkama oluyor.
Hı.
Ee, ve orada yapılan şey e, şu. Çocukları belli bir ideolojiye göre yetiştiriliyor çocuklar. E, bir müddet sonra da insan yaşadığı gibi de inanmaya başlıyor tabii ki. Yoksa Anadolu'dan gelen o saf ve temiz çocukların bir günahı yoktu. İlk girdiklerinde hiç, hepsi tertemiz çocuklar.
Hı hı.
Ama maalesef sonrasında özellikle bizim milli değerlerimizden uzaklaşmış olan bir kısım düşünceler oralarda bu çocuklara e, zerk ediliyor diye düşünüyorum. Zaten on beş Temmuz sonrasında askeri liseler kaldırıldıktan sonra bazı çevreler tekrar kurulması için çok baskı yaptılar.
Hı.
Çok e, gündem oluşturdular. Olmadı, kurulmadı. Burada askeri liseler tamam başarılı liselerdi ama fen lisesi seviyesinde. Fen lisesi normalde Milli Eğitim Bakanlığı'nın da var. Ve o okullardan yetişen öğrenciler de bu memlekete hizmet edebiliyor. Yani fen lisesi öğrencileri de bu memlekete hizmet edebiliyor. Ama ısrarla askeri liseleri tekrar ihya etme çağrılarını ben e, ideolojik boyutta olduğunu düşünüyorum.